Elektronik denetleme sistemi oluşturmayı düşünüyoruz şehirde. Elektrikli denetleme, elektronik denetleme sistemi ile E D S ile hem şehrin içinden geçen büyük ana yollar hem mahalleler arasındaki büyük yollarda hız sınırlaması, uygunsuz park yeri sınırlaması, şeyde az önce mecliste dikkatinizi çekti sanırım, kapan ters yöne girişler vesaire, ters yöne girişlerin engellenmesi adına bir takım e, önlemlerimiz olacak. E D S ile sürekli denetlendiği için de uygunsuz davranan vatandaşlarımız artık daha dikkatli olacaklar. Dolmuşçu esnafımızın da bu durak yerlerine park edilme sorunu da daha radikal, daha e, kökten bir çözümle hallolmuş olacak. Ama o sistem devreye girene kadar bu aslında bu dolmuşçu esnafının değil, yolcunun sorunu. Aslında dolmuşçu arkadaşlarımız, abilerimiz yolcuyu düşündükleri için. Çünkü durağa duramazsa duraktaki yolcu mağdur oluyor. Yani sonuç olarak e, vatandaşlarımızın mağdur olmaması için de emniyetle birlikte azami dikkati göstereceğiz. Ama radikal çözümün E D S ile olacağını düşünüyorum.